İki haftaya büyük bir sevkiyat daha olacakmış. Bu da büyük iş.
Harbi mi lan?
Bizde yalan yok oğlum. Senin bu tahtalı köye postaladığın abinin ağına çökmek üzereyim. Bu işi de hallettim mi var ya, memlekete giren bütün mal bizim elimizden geçecek. Tıkır tıkır işleyecek her şey. O zaman değil memleketin, dünyanın sayılı baronlarından olacaksın.
Koçum ne konuştuk biz seninle? Ha? Her şeyin bir zamanı var. Sen vekaleten hallet benim işleri. Sıra ona da gelecek. Merak etme.
Harbiden paranın kimde olduğu belli olmazmış ha.
Nereden çıktı şimdi bu?
E şu halimize bak. Hiç milyonları olan tiplere benziyor muyuz?
Ne var lan halimizde?
Paçoz oğlum, paçoz. Bir kahramana bak, bir de kendine bak. Adam her daim jilet gibi.
Oğlum bak şimdi beni dellendirme, gece gece mağaza açtırtma bana. Allah Allah. Ne var mı şeklimizde? Abi arkadaş başım çatlayacak ya. Allah'ıma çatlayacak ya. Of.
Buyurun efendim.
Eyvallah kardeşim.
Teşekkürler.
Oh maşallah. Dur lan.
Bu yeni düldülümüz.
Ya arkadaş sen beni anlamıyor musun? Ben sana ne dedim? Ha? Para harcama dikkat çekeriz demedim mi oğlum?
Sen ciddi misin? Dalga mı geçiyorsun benimle Maksut? Sen aldın ya oğlum gece. Önce mağaza açtırdın pantolon ceket için. Ondan sonra çek galeriye dedin içip içip. Oho. Çok içtin sen takım elbise denerken, çok.
Hay atlat. Vay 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 vay. Alete bak. Uzay mekiği gibi ya.
Yeni arabalar böyle oğlum. Kadrana baksana lan. Diskotek gibi. Lan Maksut harbiden öldüreceğim mi kızı ya? Bak bu işten sıyıramazsan var ya, sittin sene içeriden çıkamayız. Arabayı da parayı da unutursun.
Ya Veysel haydi bakalım sür arabayı ya.
Yok yok. Kıyamazsın sen Elif'e. Kesin başka bir planın var senin, garanti. Gece de bir şeyler geveledin ama neyse.
Anlattın mı lan yoksa her şeyi?
Yok lan, bir şey anlatmadım.
Ya işte demek ki o kadar da kaybetmemişim kendimi.
Lan oğlum. Yoksa sen bütün gece sarhoş ayağına bana işkence mi ettin sokak sokak?
Haydi. Sen de saf gibi yemeyeydin. Haydi sür şimdi. İbrahim kardeşimi ziyaret edelim. Hal hatır soralım.
Lan Maksut. Ya Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çay ver koçum.
Tamam abi.
Sana da günaydın İbrahim kardeş.
Ee nedir plan, anlat bakalım.
Ya dur bakalım. Yedi aylık mısın? Bebelerini daha yeni buldular. Elif evden hayatta çıkmaz. Ortalık bir sakinleşsin, bakacağız bir alt çaresine.
Ben artık kimsenin keyfini bekleyemem hacı. Gerekirse o eve girer alnının çatından vururum. Ha hesabı da kaç yılsa yatar çıkarım alnımak.
Gerçek. O kadar kolay zannediyorsun bu işleri yani. Bak kahramanın kaç tane iti vardır o bahçede biliyor musun? Herifin yeğeni öldükten sonra delirdi. Sen oraya girersin, Elif'i indiremeden seni indirirler, ikindiye de Fatiha'nı okurlar. Bak koçum, sen Yörükanlarla uğraşmanın ne veren bir şey olduğunu bilmezsin. Önce sakin olacaksın. Anladın? Bu iş bitecek. Elif mezara, sen ben hayatımıza geri döneceğiz. Kimse kodese girmeyecek. O şekil yani. Eyvallah koçum. Telefonda söylemedin geldik. De bakalım neymiş haberin?
Ben bir plan yaptım.
Nedir?
Kahraman Elif'e gıcır araba alıyormuş, doğum hediyesi.
Ee?
Arabaya bomba koyacağız. Elif de tapındığı paralarla havaya uçacak.